Çok da sıkıcı ya. Uyku da yok. Kerim'i arayayım bari. Kerim. Kerim. Kerim.
Aa! Oldu.
Çabuk gel dostum bari.
Uyuyordum.
Seninle konuşacaklarım var çünkü.
Tamam. Ne güzel uykumu uyuyordum. Ve kanka e, kanka olalım bence. Kanka diyeceğim ben de sana bundan sonra. Ve yeni evim çok güzel oldu.
Öyle mi? Ben, ben bana burası yetiyor.
Ben yeni bir ev yaptım.
Senin kankan seni sattı. Bu sabah dedi.
İyi. Ya ciddi misin ya?
Sattı.
Dur bari duş alayım geleyim sana. Oh mis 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 mis. Oh. Oh, şimdi bekle durulanayım. Sonra da bir tuvaletimi yapayım geleyim abi. Şu perdeler kapalı olsun ki polisler görmesin bizi.
Ya. Supram bile gitti.
Tamam, geliyorum.
Supram bile gitti. Supra gitti ya. Ona ben o kadar para verdim. Şimdi Dom beni öldürecek.
Ee, bana kızma ama tüm paramı Ford Mustang için harcadım. Det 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 özür dilerim.
Neyse.
Gerçekten. Ford Mustang için bütün paramı harcadım.
Seni evime bekliyorum abi hala. Telefon bile açık.
Dur, Ford Mustang'la geliyorum. Otelde misin?
Evet, oteldeyim.
Dur, benim araba biraz e, bir yere girdi. Özür dilerim.
Ne yapıyorsun lan?
Benim, benim araba biraz bir yerlere giriyor.
Senin araba manyak lan. Ne yaptın lan? Dom'un dokuz yüz beygirlik arabasını mı yapmaya çalıştın anlamadım ki.
Ya kusura bakma ya işte.
Neyse gel.
Ben böyle biriyim dostum. Dur bekle, gözlüğümü unuttum. Güneş gözlüğüm. Bekle, nerede?
Ah.
Nerede şu güneş? Dur, cebime koymuştum ama. Bir dakika, şu çantamda olmalıydı. Buldum.
Neyse gel.
Tamam gidelim o zaman.
Orası değil be.
Dur bek. Aa.
Burası benim odam değil ki be. Benim.
Ah.
Gel.
Hani ne? Aa, sekiz yüz kat mı?
Evet. Anam. Çıkamıyorum ya. Merdivenini doğru dürüst yapamamışlar ki. Böyle yap. Merdivenimize.
Dur. Ben.
Neyse. Şimdi bak. Ben aslında bir gizli polisim.
Di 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 di. Ne bana niye bunu söylemedin aslında?
Gizli polisim dedim ya.
Aa, doğru. Ama daha önceden de söyleyebilirdim. Ben uzanabilir miyim? Çok uykum var.
Hı hı. Aslında kalksana.
<laughs> Ne demiştin?
Bak, aslında ben hem gizli polis hem de Dominic Toretto'nun en iyi adamlarından biriyim. Onu biliyorsun. Şu an benim amacım buradaki bazı Japonları, Japonların arabalarını sabotaj edip onları çökertmek. Dom'un amacı da bunların arabalarını sabotaj, sabote etmek. Yani bir nevi Japonları durdurmak. Yani bu iş için de yanımıza seni almamız şart.
Peki.
Bu kasabadan yarın buradan ayrılıyoruz.
Ben hazırım. Yanımda hep bir bıçak saklarım. Bu dedemin bıçağıdır.
Şimdi
Şaka şaka ben kendim yaptım. Haha.
şimdilik Ted'e son bir kez daha uğrayıp yarın dolmuşa binip gidiyoruz.
Tamam. Ama birkaç e, zaman kalalım burada.
Tamam.
Dur ben evime gideyim o zaman.
Hayır. Hayır Ted'a Ted Ted'e helallik isteyeceğiz Ted'den.
Aynen. Te, araba isteyeceğiz.
Hayır.
Olmazsa uçakla gideriz ya.
Oğlum uçak uçak alacak kadar benim ikimizin.
Benim param var.
Hayır. Şöyle, selam Ted. Hala bu arabayla mı uğraşıyorsun? Evet ya, şunun adam fena dağıtmış şanzımanını.
Amca inşallah iyi. Dur.
Ted, biz buradan ayrılıyoruz. Ne? Ayrılıyor musunuz? Ama neden? Benim acil Dom'la buluşmam lazım. Bunu Dom'a göstereceğim ve Japonları çökerteceğiz. Hakkını helal et. Helal ediyorum.
Tamam. Ted amca görüşürüz. Al biraz daha maaşın için çok uğraşıyorsun, pislenmişsin.
Eyvallah ben.
Biraz para atayım. Al.
Tamamdır, gidiyoruz.
İstek. Gidelim.
Bak görüyor musun Kerim? Bunlar Japonların arabaları.
Oo.
Mazda ve Porsche.
Bunları roketle patlatmalıyız.
Hayır, motorlarını sabote etmeliyiz. Edelim mi, ne dersin? Dikkat et bak. Şuradalar. En üst katta biri, bir de şu üçüncü katta. Dikkat.
Tamam neyse.
Motorlarını sabote edeceğiz.
Şu arabaları o zaman gizli bir yere götürelim.
Hayır, benzinlerini bitirin. Hayır, anahtarları yok. Motorlarını sabote edelim.
Şuradan benzinine bakayım. Benzini yok. Tamam.
Motorlarını sabote edelim.
Benzinine bakayım.
Tamamdır. Motorlarını çıkardık.
Ah, arabaya takıldım.
Tamamdır.
Salaklar gidemeyecekler.
Tamamdır. Yarın dolmuşa biniyoruz.
Aa, ben o zaman uyuyalım.